Merhabalar çok sevgili YouTube. Bugün Trakonius oynayacağız. Teneke Kafalar'ın yaptığı yeni bir oyun. Ben bu aralar Spartaküs adlı diziye çok takıntılıyım. iki bin kaçlarda yapıldı ya? Çok eski ama güzel dizi. Batiatus hanesinde falan köleler var. Onlar isyan ediyor. Öyle şeyler var. Crixus var. Eğer izlemek isterseniz yorumlarda yazarım. Suat abiyi çok severim. Oyunları da bayağı güzel. O yüzden oyuna bir göz atmak istedim. Kendisine sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Hemen oyunumuza geçelim. Kayıt var mı lan? Evet, kaydımız var. Geçelim abi öğretici oyuna. Ben neyim şimdi? Ben normal prestijli askerim herhalde. Koş koş. Ulan bizim adamları dövüyorlar lan. Lan. Lan bırak lan adamımı. Oğlum benim, ben kendi adamıma vuruyorum. Bırak lan adamımı. Seni şerefsiz. Eee... Ha, skill kullanabiliyorum. Bakayım bir. E'ye bastım. Yok artık. Q'ya bastım. Dur bir saniye. R'ye bastım. E, ha skill. Şu aşağıdaki üç barın dolması gerekiyor. Abi dövelim biz o zaman bunları böyle. Baba baba şimdi bak beni izle, bak bak. Baba beni izle, bak bak. Aa, savaş bitti. Oğlum köyümüze saldırıyorlar lan. Biz başka adamı mı geçtik şimdi? Gidelim. Loot falan yapabiliyoruz mu ya? Açık dünya değildi galiba. Bu LoL'den sanki bir karaktere benziyor. Ama saç değişik sadece. Öyle mi acaba? Ya genelde hepsi öyle değil mi ya? Ne oldu lan? Aha. Saldırılardan şeyiyle kaçtı. Tamam. Enter. Aa, peri atıyorum. Şununla kaçtık. Tamam. Ee, tamam. Ama ayıptır. yüz elli, yüz altmış, yüz altmış beş canımı nasıl yedin lan? Ya yok artık. Adam yüz altmış beş canımı yedi lan tek vuruşta. Abi bu kadar zorlu yapmanıza gerek yoktu. Esir almışlar lan bizi. Aa, dövemiyorum lan zaten. Bu aynı Elden Ring'deki gibi ilk gördüğümüz boss. Bize tek atıyordu. Geç abi burayı. Biz köleyiz. Demirci ile konuş. Gidelim hemen. Vulkan. Sen misin? Trakonius, eski dostum. Burada olduğuna göre Mars da seni ziyaret etmiş olmalı. Mars krallığımı yok etti ve halkımı katletti. Anladım, o delirmiş. Etrafındaki her krallığı halk arasında dolaşan bir söylenti yüzünden katlediyor.
Hangi söylenti? Duyduğuma göre bir kahin bir zamanlar Mars'ın bir gün başka bir kral tarafından öldürüleceğini rüyasında görmüş. O lanetli söylenti yüzünden Mars benim krallığımı da yerle bir etti. Şimdi burada bu terk edilmiş yerde kilitliyim. Eski günlerdeki gibi demir dövme tezgahına bağlıyım. Ha, sanki acılarım yetmiyormuş gibi. Bu adam eskiden kralmış. Mars'ın ne planladığını bilmiyorum ama bizi hayatta bıraktı. Belki de bu kaderi kendi lehimize çevirebilir ve onu asla beklemeyeceği bir yerden vurabiliriz. Peki. Umarım öyledir dostum. Başka neye ihtiyacın var? Ya ulan o kadar dostluk, muhabbetlik kurduk. Şunları bana parayla mı satıyorsun? Yazıklar olsun. Bu ne? Kamp ateşi. Güzel. Oğlum elini kesmene gerek yoktu. Aa, yetenek verme yeriymiş burası. Başka bir şey var mı burada? Yok herhalde. Aşağıda ne var? Aşağısı daha yeni açılmış. Belki oraya oda falan yaparlar. Daha iyi olur. Oo, beni destekliyorlar. Lan şunlara bak. Ama yüzde yetmişi aynı hareketi yapıyor. Evet. Bak. Eyvah eyvah. yirmi para aldık. Bitti mi? Gel lan. Oğlum üç beş kişi gönderin lan. Bunlar bana yetmiyor. Bunlar çerezlik. Ya oğlum bu kolaydı ya. Lan on ki oğlum ne oluyor lan? Kanka şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Oğlum shift'le koşamıyoruz. Space, space, space. Space kullan. Vallahi vallahi şaka yaptım. Durun lan. Abi bir gladyatöre bu kadar yapılmaz ama. Kanka sen ne yapıyorsun ya? İki skill kullanıyorsun lan, ayıptır. Elindeki mızrak değil kılıç lan. Oo, finisher. Kanka nereyi kestin? En son vuruşun nereye vurdu? <laughs> Kritik şansı kazan. yüzde on. yüzde on kritik şansı harbiden iyiymiş lan. Zehir hedefleri yüzde otuz daha fazla hasar uygular. yüzde otuz hasar. Atıldıktan sonra yüzde otuz hareket hızı kazan. Yok ya, bu çok ilgimi çekmedi. yüzde otuz fazla hasar, yani on sa on üç on dört falan vuracak. Ama kritik şansı ileride lazım olabilir ya. Bu da iyi yani. İkisi de aynı güzellikte. Kritik şansı yüzde on. Bir ilgimi çekmedi değil bak. Abi Kritik hasar, kritik şansı. Hazır X'i varken bence kritik şansını da alalım. yüzde on kritik şans ama bence yüzde otuz alalım ben. <laughs> Ben bunu alıyorum abi, boşver. Ee, benim sekiz canım gitti. sekiz can nereden kazanabilirim? Herhalde burada ekmek falan pişireceğiz diyecektim. Oğlum can dolduracak bir yer yok mu? Hani yüzde otuz fazla vuracaktım. Yalancılar. Ya dayı ölmek üzereyiz. Artı on güç, zırh deşme. Oğlum bu bayağı iyiymiş lan. Bunu kilitle bakayım. Artı altı can, saldırı hızı. Bence bunu da alalım. Bunu direkt alalım. Diğerlerini bırakalım. Bunu alıyorum abi. Bunu da bir sonraki oyun alacağım. Şu an ne yaptık? Aa, top buraya açılıyormuş. Ha, giydi. Bakayım. Güzel duruyor lan. Koş koş. Canım inşallah sıfırlanıyordur. Ayda doksan iki. Kanka ne oluyor? üç oldunuz oğlum siz ya. Kafayı yemişsiniz. Kafayı yemişsiniz. Siz kafayı yemişsiniz. Lan vurma artık, yeter. Korkudan otuz kere vuruyorum. Gel lan. Teke tek oğlum. Seni ben her türlü yerim lan. Dur şöyle bir kalkan açayım da. Bir vuruş yapsın adam. Arenada hiç vuramadan gitti demesinler. Aa! Geber ulan. Lan sürünüyor adam. Ne oluyor? Arka taraftaki ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun lan? Sabit ettiremedi ki. Salak. Ne yapıyor lan? Vur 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 vur. Vur, öldü. Al. Sırtıma ok girdi. Ananı avradını. Ananı avradın. Ananı avradın. Sırtıma ok girdi. Yardım edin. Kanka. Şerefsiz. Ana. Legolas mısın lan sen? Lan. Sırtıma ok atarsın ha. Seni adi şerefsiz. Ee, işte savaşçı böyledir. Sürekli ok kullanarak olmaz bu. Oğlum ne oluyor? Aa, zırhlı adam geldi. Sen bir düş bakayım. Ne yapıyor? Oğlum sırtımı deldiler. Kanka ama böyle olmaz ki bu. Benim canım az buraya geldiğimde. Bakıcım bana yemek vermedi.
Sen gel bakayım. Sen kaşınıyorsun gibi. Abi. Abo biz öldük ha. Adam bir de kalkan açıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi? Ben nasıl oynayacağım lan? Çok sabırsızım biliyorum ama bu kadar da olmaz abi bu. Ne bileyim. Sürekli kaçarak oynayabilir miyim acaba? Sürekli kaçarak oynanır bence ya. Gel bakayım sen. Aa. Bayağı yedik. Canımız fullendi. Pantolonumuzu, aa, çizmemiz yok lan. Lan. Lan her şey sıfırlanmış. Oh my god. Güç on üç. Saldırı hızı tekelli. Şunu al. Ben bunu alayım. Can artı on bir. Hmm. Can yenileme almam lazım ya. Anladım. Yavaş yavaş öğreniyorum. Bir tane bile damage yememem lazım. Oyun güzel bu arada, sarıyor. Bunun bir de online'ını çıkarırsanız ben bütün herkesi dövmek istiyorum. Rica ediyorum online'ını çıkartın. Hani takım arkadaşlarımızı dövebilelim. Aa, vallahi sırtımı yiyordum bıçağı. Damage yememem lazım. Şimdi üç kişi mi geliyorlar? iki kişiymiş. Öldürdüm birini. Sen de geber bakayım. Mouse benim ekrandan dışarı çıkıyor. O kadar. Aa, hayır. Oğlum o nasıl savunmaydı lan? Oo, finisher. Kanka bir de sonda bir hareket var. Oo, nereyi kestim ben onu bilemedim ama güzel hareket. Canın tam olduğunda yüzde on beş güç kazan. Üf. Bayağı iyiymiş. Kritik şansı kazan. Kritik hasar katsayısı kazan. Katsayı dedi şu.
Yani on, yüzde on, yani bir altmış yapacak onu bir elden. Kritik şansı değil o. yüzde dokuz kritik şansı var. Canın tam olduğunda yüzde on beş güç kazan. Canın tam olduğunda. Bana bir tane damage vururlarsa yüzde on beş can özelliğini kaybediyorum. Ama bunun özelliğini kaybetmem. Bence kritik şansı abi. Dayı ben geldim. Kritik şansı işe yarıyor mu bakayım. Hasarım on üç yirmi olmuş. Benim her şeye ihtiyacım var. Kritik şansı. Şundan mı alsam lan? Hareket hızı, güç. Bence şunu alayım ya. Kritik şansı. Hadi bakayım. yirmiden kaç vuracaksın şimdi? Oğlum yine yirmi vuruyorsun. on bir oldu. Kritik şansı iki. Ayıp ama. Ben biraz önce denedim yirmi idi. Ben gidiyorum. Damage yememem lazım. Zırhlı mırhlı adamlar geliyor. Eyvah eyvah. Koş vur koş. Kritik kritik vur. Lan bak. Üf, ne oluyor lan bize? Abi, abi. Bir adamdan yediğim damage'a bak ya. Oğlum bu ne? İyi doşladı ha. Ben ne oldu lan? Öldüm iki dakikada. R'ye bas, E'ye bas. Hiç yetenek yok. Ne vasıfsız karakteriz ya. Lan okçu gelmiş. Şunu, şu, şu yapma. Atma oku. Tamam, biri öldü. Hop, sen beni vuramazsın. Geliyorum, bekle. Bekle geliyorum. Hareket yapma lan öyle. Legolas mısın lan sen? Ne o hareketlere bak ya. Hop geber. Şimdi şu kılıcımı alayım da siz... Ayda. Bir ekip daha geldi. Öldük bu arada. Kanka ama çok uzun menzilin var senin. Olmaz böyle. Düşündüğümden harbiden uzunmuş. Benim sağlık bir şey almam lazım.
Gel bakayım. Ne, ne oluyor lan? Lan bir kalk oğlum. Niye kalkmıyorsun? Karakter bozuk. Yemin ederim bozuk. Oyuna laf atmak istemiyorum ama harbiden bozuk karakter. <laughs> Kanka karakter bozuk. Bende bir sıkıntı yok. Geber artık. Finisher. Üf, paramızı aldık. Savuşturmadan sonra yapılan ilk başarılı saldırı yüzde on beş daha güçlü olur. dört güç kazan. Enerji barı tam olduğunda yüzde on güç kazan. Enerji barı enerji barı kalkan tuttuğumuzdaki bar mı? Herhalde o. Can yüz diyor da. Eyvah, otuz canım kaldı lan. Dayı ölüyorum. otuz canım var. Bana yardım et. Q özelliği varmış lan bunlarda. dokuz, on üç. Bunu alacağım tabii ki. Ya bence alalım, hiç düşünmeyelim. Kritik şansı yüzde beş. Bu da yüzde iki. Başka alabileceğim bir şey var mı burada? yirmi beş yeniliyormuş. Kaç para var? yüz bir. Yenilesek mi acaba ya? Bu güç veriyor. Yenilemek lazım. Bu zırh veriyormuş ama para kalmadı. Güç, kritik şansı, saldırı hızı. Abi ben ölüyorum abi. Ben, benim canımdan önemli değil bunlar. Bu güç veriyor, bu dursun. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Dayı ölüyorum dayı. Ne işe yarıyor bu? Aa, ulan oğlum bu ne lan? O özelliğe bak. Kaç vuruyorum ben? yirmi beş mi? otuz sekiz mi? Ya gelin bakayım siz. Özelliğim güzelmiş. Karakter de iyi vurduğuna göre. Bak şimdi. Baba baba nasıl vuruyor bak baba. Üf. Açayım mı lan skill'leri? Q açamıyorum lan Q'yu. Bak bak kritik vuracağım şimdi. Üf. Bunlar özellik kullanıyor lan, mor mor. Gelin bakayım. Oo, yavaş olun.
Oyunu öğrendik. Demo memo ama uzun süre oynayacağım gibi duruyor. Hop gelin lan, başka yok mu? beş tane gönder oğlum. Ya yalan söyledim. Gönderme abi. Zaten ıkınıyoruz. Aha. Oğlum uzun mızrak. Dur, uzun mızrak. Kanka uzun mızrak. Kanka bu ne oğlum? Bu ne biçim özellik? Sadece ittiriyor lan bu özellik. Bunu halledebilirsem. Bunu halledeyim. Bırak lan peşimi. Lan bırak lan peşimi. Ama abartıyorsun sen oğlum. Sürekli vuruş olmaz. Biraz ben vurayım. Kanka yakaladım mı da bırakmıyorum ha. Yani tamam o kadar öl öl diyorsunuz da ben de öleceğim. Aha bir skill verebilirim. İki ruh gerekiyormuş. Yalan veremiyormuş. Kritiği biraz daha arttırmam lazım. Dayı bana silah ver. Hareket hızı kırk dokuz. üç dört. Bu neymiş? Bunu alabilirim de. Ama değiştirsem çok daha iyi olur. Kritik şansı veriyormuş bu. Bunu da yapabilirim. Saldırı hızı zırh veriyormuş bu. Aa, altmış dokuz. Bunların ikisini alırsam daha iyi olur. Zırh veriyor. Beni daha savunma yapacak. Ama savunmalık canımın kaldığını düşünmüyorum. Öldüm bu arada. Koş koş. Ya oğlum ölüyoruz. Tam Spartaküs olacağım diyordum. Oo ebeninki ama. Kanka bu ne? Ayıptır. Vallahi ayıptır. Ayıptır. Beni ölüme terk ettiniz bildiğin. Kanka bir vursanız öleceğim gibi.
Ya yeter oğlum, yeter lan, yeter lan. Atmayın lan. Ya oğlum iki okçuya da nasıl savaşacağız? Bana bunun cevabını verin. Gel bakayım sen buraya. Şimdi öl ölmek üzereyim. Hadi bunları öldürdüm. Şimdi öleceğim. Ya iyi izleyin, ölüyorum şu an. Ha, hepsi zırhlı geldi. Aha iki tane lan bu sefer. Kanka öleceğimi biliyordum. Başlayacağım keyfinize şimdi. Hayır, sonra diyeceksiniz ki beceriksiz oyuncu. Yok abi, ne beceriksiz oyuncu ya. Hepsini kritiğe verdim. Evet, çok sevgili YouTube. Bu bölüm buraya kadar olsun. Bir bölüm daha oynanabilir mi? Oynanabilir. Güzel oyun bence. Suat abim bana bunu bedava verirse oynarım. <laughs> Ee, neyse. Bayağı güzel oyun. Ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili YouTube, görüşmek üzere. Hoşça kalın.